Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir PUBG videosuyla birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün PUBG'de yargı dağıtmayı düşünüyorum. Bilmem siz yargı dağıtmamı istiyor musunuz? Neyse, Seveni'ye doğru yolumuza çıkacağım diyecektim. Bir kere de başkasını takip edeceğim be. Acaba nereye atlayacak merak ettim. Sıradan uçak. Muhammed Özdal. Şu an dümdüz gidiyoruz. Bu mu Seveni'ye atlayacak? Yeri de işaretlememiş. Acaba nereye atlayacak? Evet arkadaşlar, ben mikrofonu açamıyorum. Sadece yazabiliyorum ondan dolayı. Atlamayı düşünmüyor galiba. Atlamayı düşünmüyor gibi. Ben de atladım. Pochinki mi orası mı diye kavgaya girdim ama. Neymiş orası? Primos'muş. <laughs> Belki şimdi aklıma geldi atlamak. Yetişemeyeceğiz. Şuraya atlayayım, oradan oraya gideyim. Oraya atlayacağım ama. Buraya gideceğim. Oradan oraya gitme ihtimalim yok. Şuradan buggy alıp belki giderim. Belki bir Pochinki basarım. Basmamız yok mu be? Vardır belki, basarız. Artık şeye göre. Duruma göre. Bir atlama 2 dakika sürdü. <laughs> Neyse. Şu öne gideceğim diyecektim. Şuna bir bakayım. Hop hop hop. Aa, ki buldum. He, orada çıktı. O öndeki eve gitmeden ben koşayım direkt. Hop. Yani onun gideceği yeri ben direkt tutmayayım. Her zaman olmasa da küçük bot iyidir. Bakın AK'yi buldum. Buradan P18'den buldum. Şaşırmadım aslında. P18C çok çıkan bir silah da değil. Ama yine de kötü bir silah. AK'den kötü. Adam var. Ben adamı şu an hiç alamam. Beni alakadar etmez.
Ama hondur hondur nereye geliyor? Hı? Hondur hondur nereye gidiyor? Acelesi mi var? Nerede? Abicim neredesin? Allah Allah. Adam yok. Alma şunu alma. Hı. Neyse. Hondur hondur gidiyor bir yere. <laughs> Galiba yetişmesi gerekiyor. Bu üç numaraya falan bir şey oldu. Aa, hafif tutamak. Sizce hafif tutamak mı iyi, yarım tutamak mı? Ne çok zevkli bunu da sıkmak. Pochinki'ye doğru yola çıktım. Aracı alan mı? Yok. Aracı alacağım. Oradan bir tane ekip arkadaşım alacağım. Hop. Hoppala. Bu adamın artık atabiliriz mesela. Tamamdır. Şu an bu tarafta adam var mı diye bakıyorum. Ama bakmalarım boşa çıktı. Adam yok. İçeriden bir geçeceğim. Oradan arkaya döneceğim. Belki adam varsa bana sıkar. Allah Allah. Adam adam yok. Çarptım ya. Neyse gidelim. Buradan 4 milyon alacağım. Oradan biraz gezeceğim. Adam adam arayacağım. Çatışmaya gireceğim. Alan ucunda zaten. Bir numara nereye gitmiş öyle ya? Hı, araba bulmuş o, boşver. 4 numara da benim önceden gitmek istediğim yere gitmiş. Galiba. Aynen. Tek başına atlamış tabi. Neyse benim lootum sağlam var. Ne oldu lan? Adam mı var? Bir anda kapı açıldı. Aha cin var. Hı hı. Ha, adam varmış.
Abi ben böyle bir kill çalma pozisyonu görmedim. <laughs> Ben böyle bir kill çalma yeri görmedim ya. Anlamadım abi. Lan araca sıkayım. Hadi bin gidiyoruz. İlerideki lootuna bak. Neyse gidelim artık. Çok durduk orada. Şimdi buradan nereye gidelim? Merak konusu. Bakalım bir. Ruins değil de School'a. Tamam. Gideceğimiz yeri belirledik. Zaten siz de görüyorsunuz haritada. Şurada School. School'dan başka bir yere geçelim. Ama neresi bilmiyorum. Şimdi dümdüz ilerleyelim de 42 kişi, 40 38 kişi kalmış. 3 numara bayıldı. Hemen 3 numaranın yanına gidelim. Görmedim adamı, görmedim. Bitirme, bitirme, bitirme. Bitirmesene ya. Ya ben alttaki adama odaklanmıştım. Alttaki adam bizim öldürdü ya. Neyse güzel maçtı. Bir durdu arena oynayalım. Bir saniye, arena nerede? Arena, arena, arena. Fokus, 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 fokus. Hangisi geldi işte artık. Başladık oyuna. Ya az önce çok saçma bir şey oldu ama olsun. Onun vaktinde bunu da tamamlayalım. Oradan bunu yapıp buradan bir yere geçeriz.
Tamamdır. Bakalım ne geldi? Scar. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Hop. Hoppala. Hop. Evet arkadaşlar, ilk kill'i M24 ile almazsam hiç kill almayacağım. İlk kill'imi M24 ile alacağım. Taktım kafaya. Hoppala, burada benimle arenada kapışmak isteyenler bekliyorum. Ama oda kartı benden değil çünkü oda kartım yok. Oda kartı olup da benimle kapışmak isteyenler beni bir izlesin ilk önce. Yani daha M24'üm olduğu için kimseyi öldürmedim. Öldüremedim. Peki. Yalnız bırakmak zorunda mı kalacağım? İlk bir M24 aldım lan. <laughs> Tamam o zaman artık M762 geçebilirim. O 608 ping. Deli gibi. Üf, kafadan vurmuş, nasıl vurduysa da. İsabeti iyi adam. Şuraya bir bomba at. 5'e 7 bir killim var. O da M24'le. Benim M762 neden var? Abi ben böyle isabetsizliği birazcık solunuza bakarsanız, biraz bana bakarsanız kendimi tek hissediyorum. <laughs> Bir gelsin. Dur. <laughs> Ya şimdi aynısı bana oldu, neyse. Flash'ı at ileri. Hop. Bombayı da at. Bombayı çok da iyi aldı. Bomba patladı. Dur. Hayır ya, onu kestim de sonra mermim bitti. Bir de canım da azdı.
Şurada. Yere yatma düğmesine bastım. Bu da olmadı. Dur. Gel oradan. Bunu kestim. Arkadaki beni kesti. Bas gaza. Koş oradan. Buna koy. Şu an <laughs> çok konuşamadım. Biraz odaklanmak istedi de canım. Neyse şu an birazcık konuşacağım. Nereden geliyor? Harika. Bir dakika. Arkalanıyoruz şimdi. İzleyin. Hop. Ya abi. Ha, arkamda adam varmış zaten. <laughs> Görmedim ben ya. Nasıl görmem? Yemin ederim körüm ya. Şu Muhammed bana gıcık mı ikide bir beni öldürüyor ya. M4 alalım ben. Yok M4 almıyorum. Ben atmayacağım. Nasıl ölmedi o ya? Hiç mi vurmadım? Tamamdır. Bir tane yedi. Ama bir tane. Tamamdır. M24. Vur. Nasıl ölmüyor ya? Ha, 27 sağlığı kalmış. Yani bir vuruş. Kutsal vuruş gibi bir şey oldu ya. Şurada. Tam önümde. Kaç? 3 kişi. Nasıl ölmüyorsun sen abi? Tarıyorum ölmüyor. Tarıyorum ölmüyor. Çıldıracağım. <laughs> Bir saniye. Ha, geberiyordu. Adam öldü.
Hayır. Ya biz kazandık ama neyse. <laughs> Son vuruş M24 yapıyor. Hadi son kelime. Ya öldürmeyin birini. Bak birini öldürmeyin. Tamamdır. Hop çok rahat. Relax. Üf, 16 dakika ne ara oldu? Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Bu galiba en uzun videom. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay.